Peki hangisi daha iyi? Bu göreceli bir soru. Çekeceğiniz fotoğraf veya video türüne bağlı. DSLR makinelerde özellikle görüntü kalitesinde ve ISO performansında bayağı fark oluyor. Düşük ışıkta crop kameraları pek önermiyoruz. Ama aynasız modellerde durum farklı. Sensörler yenilendi. Daha yetenekli hale geldi. Crop makinede 2000 ISO bile çok az kumlanma yapıyor artık. Belki dinamik aralıkta ve sığ alan derinliğinde oluşan bokeh efektinde full frame daha iyi sonuç verebilir. Ama onun dışında teknik olarak çok büyük bir fark görmeyeceksiniz aynasız makinelerde. Crop sensörlü makineler full frame'lerden daha ucuz bilgisi de geçerli değil artık. Aynasız modellerde teknik özelliklerine göre crop sensörlü bir kamera full frame bir kameradan daha pahalı olabiliyor. Sonuç olarak manzara, koyu filtrenin kullanıldığı uzun pozlamalı sahneler, astrofotoğraf, emlak, mimari, reklam, moda, klip, stüdyoda büyük ürünler ve düşük ışık koşullarında yapılan çekimlerde full frame sensörlü